YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın. Ciao amca. Mustafa? Mustafa!
Maria.
Ne arıyorsun burada?
Babamın sana söylediklerinden sonra orada bir dakika duramazdım. Onun adına senden özür diliyorum.
Bırak şimdi bunları Mustafa. Bak yaran kanıyor. Hemen hastaneye geri dönüyoruz hadi.
Maria, Maria. Hiçbir yere gitmiyorum. Gitmek de istemiyorum.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.